Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Bir el atacağız. Bakalım birinci olabilecek miyiz? İyi oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Siz neden böyle diyorsanız daha yeni kalktım. 7:54 saat görüyorsunuz. Brawl Stars mı daha iyi PUBG mi? Onu da aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara. Kıyafet almayacağım, benim kıyafetim iyi. Araba araba. Bak şuna dokundum yanlışlıkla ya. Pilot plazaya atlayacağım. Orada iki tane kağıt şişe bulmuştum. O bir kere şanslı Demirhan. Ama her maçta her gittiğimde kar 98 çıkıyor. Diyeceksiniz ki şimdi başka bir yerde de falan çıkıyor da diyeceksiniz. E-sport mesela. Niye oraya gitmiyorsun? Orası çok uzak. Başka daha kar 98 çıkan yer görmedim. Şöyle atayım. Ettiysen ettim, gelme, ne yapayım. <clears throat> Oha. Evet arkadaşlar, buraya da inen çok oluyor zaten. Ama botlar iniyor. İndirebiliriz. Bazen de ölüyoruz. Şurada pusanlar çok iyi, çok oluyor şu yanımızdaki çatı. Of, indirebilir miyim çatıya? İndiremedim. İçeri içeri içeri. Evet, içeri alalım. İçeri. Ya bak, en sevmediğim silah verdi gitti ya. Seri sıkıyor, bu ne? Seri sıkıyor ya, bu ne ya? Böyle kas silah mı olur? Silah dediğim bildiğimiz otomatik teklidir ya. Bu kadar basit bir şey. Şuradan da bir geçemedim. Kaç. Yani ne bulursam bulayım bu silahla değiştiririm arkadaşlar. Çok kötü ya. Bunu beğenen biri var mı gerçekten? Beğenen biri varsa yazın. Çantamızı aldık. Bak mini'yi de almayacağım şimdi. Heh, VSS bak, onu alırım.
Bizim bir burada mı? Ben sana dedim buraya gel diye. Aslında burada da az adam yok yani. Bayağı bir var. Ses susmuyor. Anneciğim. Ne yaptın lan sen öyle? Mine o kadar vuruyorsa ben de alırdım. Evet arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Yeniden başlarız. Maça tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Aa, bu arada ben buna 31 Temmuz, yani bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Kurbanı kesiyorsunuz. Allah. Ne deniyordu ona ya? Ne deniyordu lan? Kıyafetim güzel ama çıkacağım bile gıcıklığını alacağım. Tabi alamayacağım. Buraya çıkmak dünyanın en kolay işi. Dedi ve aşağı düştü. <clears throat> Aha oldu adam. Ben seni bulurum, ben seni bulurum, ben seni bulurum. At lan bana, bana at, bana, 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 bana. Almam ki. Benim kıyafetim galiba uçla satın alınıyor arkadaşlar. <clears throat> Light'a yatıracağına git PUBG Mobile'e yatır ya da direkt yatırma. Yatırmak zorundaysan da şeye yatır, Brawl Stars'a. Bu arada emeğinin karşılığını alamıyorsun ki, orada karakter veriyor en azından. Ama nedense oynama hissi geliyor içimden. Tabii ben PUBG'ye para yatırır mıyım? Yatırmam. Ama benim kıyafetimi çalmış. Öl bakayım. Oha, adam ayağa kalkıp geri yürüyordu lan neredeyse. İki seviye kask. Bu ne? Scar. Hemen Scar mı oynayacağım? Düzgün bir silah ver.
Gir şuraya. Aç şurayı tam pasan. 5 45 kaldı. Pompik var. Almayacağım. Pompalı da iyi silahtır. Söyleyeyim bunu. <clears throat> Bir konuşamıyorum ya. Sesime bak. Sesimden ben gıcık oldum. Sizin gıcık oldun. İşaret fişeği miydi o? Evet arkadaşlar, işaret fişeğimizi bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Şunun ekran görüntüsünü alır. Göktuğ'a da gösteririm. Tam kalsın. İşaret fişeğimizi bulduk. Arkadaşlar vallahi az kalsın görmüyordum. İşaret fişeğimize hayırlı uğurlu olsun. Bir de bir tane daha AKM versen tam olacak. Ama vermezsin. Mecbur verir. DP. Tam onu da lazım. Razı razı. 0.45. Şunu da atalım. İşaret fişeği arkadaşlar. Oha. Burada atayım mı direkt? Şaka yaptım. Let's go. Ay, bir de bu çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu çok güzel oldu. Arkadaşlar lootumuza bak. Yemeğinde yanında yatın ya. Oynamayın resmen. Yanında yatın. Kutu da alalım. İşaret şeyle adam öldürmeyi deneyeyim mi arkadaşlar? Tabii ki de şaka yapıyorum. Mal değilim ben. Posana mı gittim be? Çatı kuşları var mı burada, çatı kuşları? Şurada var mı? Yok, hadi bak gidelim. Arabayı kaçırmamışlardır inşallah. Şuradaki kaçırmışlar. Yok, orada Toros galiba.
Kim bayıldı lan? Bir. Aa, bakkalıymış. Bir yere gidemem şu anda hiç. Alana gideceğim. Bizim gerizekalı iki de bayıldı. Ben hepsine dedim buraya gelin diye, gelmediler. Ne yapabilirim? Benim suçum mu? Benim suçum mu? Ama bu bakili de kendiliğinden gidiyor. Bak şurası çok dikkatli olmalıyız. Okul çıkışı. Okul çıkışı öğrenciler birazcık kavga çıkarabiliyor. Gördüğünüz gibi sizin hepinizi müdüre şikayet edeceğim oğlum. Hatta cezanızı ben keseceğim. Şu airdrop'a gideyim mi? Gidiyorum vallahi. Acımam airdroplara. AVM verirse çok güzel olur. Lan. Airdrop'u kaybedeceğim. Bakın yanlış tarafa gidiyordum. Su mu? Ben şimdi ne yapacağım? Yetişemeyeceğim ki ona. Ben ne yapayım? Airdrop mu keseyim? Yazık değil mi bana? Ben de airdrop AVM'le istiyorum. AVM, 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 AVM. Neyse bebelikliğe gerek yok. O nereye düştü o? Aha adam. Senin ne işin var lan burada? Ya bir yerinde dur ya. Al. Kan mermilerini ver. Lan airdrop'u kaybettim senin yüzünden. Airdrop. Aha şurada bir tane daha adam. Bu bot değil sanırım.
Enemy down.
Bu ne yaşıyor ya? Of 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 of. Yürü yat. Ben demiştim bir kişi daha var diye. Ama nerede?
Ya arabaya binip kaçacağım ya da airdrop'a doğru basacağım. Oha, işaret fişeği mi attılar lan? Bakayım. Aa, benim işaret fişeğim vardı. O adam yaprakmış. Ben burada şimdi bir tane işaret fişeği atacağım. Of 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 of. Bak o adam bulmadan ben işaret fişeği atmam. O adam çünkü bir yerde ama çok tehlikeli. Bir göstersen kendini oğlum. Çatıda mısın lan? Evet. Gel gel. Of of of. Nasıl lan? Onda iyi bir şey var. Kim lan o? Allah aşkına o kim? Oradaki değil mi? Sen beni AKM ile nasıl bayılttın? Adam hile değil arkadaşlar, e-sporcu. Sen beni nasıl bayılttın? Neredesin? Ben seni görmek istiyorum. Nerede lan? İşaret şey vardı, ne güzel. Bu da airdrop almış. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.